Isparta, Antalya'ya selam olsun. Ve şimdi Van'a gidelim. Dedik ya memleketin her yeri ayrı güzel. Her yerinde de sahip çıkmamız gereken ayrı bir değer var diye. Arkamda dünya güzeli Van kedilerini görüyorsunuz. iki bin on beşin ilk Van kedileri dünyaya geldi efendim. Van'da yüzüncü Yıl Üniversitesi Van Kedisi Araştırma Merkezi'nde koruma altında bulunan Van kedilerinin bu yılki ilk yavruları dünyaya gözlerini açtı. sekiz yavru doğurdu kedilerden ikisi ve Van kedisi sayımız arttı çok şükür. seksen ile yüz arasında yavru Van kedisi bekleniyor bu yıl Van kedisi evinde. C H P'nin kedisi Şero'dan da, Van kedilerinin yavrularından da, Teke bölgesinin sipsisinden de, bir de en çok da paradan söz eden, Türkiye'nin sabah haberleri paradan söz etmeyi